Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videom size Roblox'a yeni gelen iOS eşyasını nasıl bilgisayardan bedava bir şekilde alırsınız. Bu videomda sizlere bunu göstereceğim. Çok kolay bir şekilde bu eşyayı alabileceğiz. Hem de bilgisayar üzerinden alacağız arkadaşlar. Bu videoda sizlere bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Her videoma tekrar tekrar söylediğim gibi de abone olduktan sonra bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri açtıktan sonra da telefonunuzun bildirim ayarlarından da açmanız gerekiyor. Bildirimleri açarak bu tür bilgilendirici videolarına anında haberdar olabilirsiniz. Böyle eşyaları kaçırmazsınız. Tüm bedava eşyaları toplayabilirsiniz. Bu şekilde şimdi çok kolay bir şekilde alacağız. İlk olarak bu eşyayı almak için arkadaşlar Discord sunucuma katılmanız gerekiyor. Onu birazdan anlatacağım ama 50 saniye arkadaşlar size Robux Hero web sitesini tanıtacağım. Tanıtım videosu gelsin. İsterseniz atlayabilirsiniz, isterseniz de izleyebilirsiniz. Tanıtım videosu gelsin, ondan sonra hemen videomuza geçelim.
Videomuza geçmeden önce sizlere bedava Robux kazanabileceğiniz bir site olan Robux Hero'dan bahsetmek istiyorum. Sitenin işleyişi çok basit. Hemen sizlere nasıl Robux kazanacağınızı göstereceğim. Sağ yukarıdaki katılmak yazan butonu tıklayıp buraya kendi Roblox adınızı yazarak direkt siteye kayıt olabilirsiniz. Ardından burada karşınıza çıkan anketleri, soruları cevaplayarak da Robux kazanabilirsiniz. İsterseniz bu promo kod kısmına bu görmüş olduğunuz kodu yazarak siz de 3 Robux kazanabilirsiniz. Kazandığımız Robux'ları hesabımıza aktarmak için de sol taraftaki geri çek kısmına tıklayıp buraya almak istediğimiz Robux miktarını belirledikten sonra sağ yukarıdaki help butonuna basarak nasıl Robux aktarma işlemi yapacağınıza bakabilirsiniz. Oradaki işlemleri yaptıktan sonra alttaki kısma gelip buradan oyununuzu seçeceksiniz ve sonra buradan withdraw'a basıp direkt hesabımıza Robux'unuzu göndereceksiniz. Ve görmüş olduğunuz Robux hesabıma gönderildi. Bu site sayesinde bedava Robux kazanabilirsiniz. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Evet, şimdi hızlı bir şekilde başlıyorum arkadaşlar. Tane tane konuşma anlatmaya çalışacağım karışmaması için. İlk olarak bu taktiğin kodlarını almak için Discord'uma gelmeniz gerekiyor. Şimdi Discord'a nasıl gelirsiniz onu söyleyeyim. Şöyle ne yapıyorsunuz? Her videomun açıklama kısmında Discord sunucuma yazan bir link var. Direkt buradan sunucuma katılabilirsiniz. Direkt linke basıp. Ardından arkadaşlar ne yapacaksınız? Sunucuma geldikten sonra burada duyuru kanalı var. Bakın burada bir duyuru odası var. Şimdi bu duyuru odasına ben yazdım. Şimdi Firefox'tan yeni gelen eşyayı almak için. İlk ne yapacaksınız? Firefox'u indireceksiniz. Burada Firefox indir yazan bir link var. Buraya tıklayıp Firefox'u indirebilirsiniz. Firefox'u indirdiğiniz varsayıyorum. Şimdi Firefox'u indirdikten sonra ne yapıyoruz? Şurada bakın şey yazıyor. Yeni sekmeyi aç ve about 2 nokta üstü config yaz. Kopyaladık arkadaşlar bunu ve buraya yapıştırdık ve enter'a bastık. Riski kabul ederek devam ete basıyorum bu şekilde. Ve buraya tercih adlarında ara diye bir yer geldi. Şöyle Discord'u geri açıyorum ve burada bakın ilk yazı var. Bunu buradan kopyalıyorum ve buradan tekrar Firefox'a giriyorum ve bunu buraya yapıştırıyorum. Ardından burada bakın Boolean sayı dizgi var. Bunu dizgiye alıyoruz arkadaşlar.
Sonra tekrar Discord'a geliyoruz. Ve sonra burada arkadaşlar bakın artı bastıktan sonraki yazı diyor. Bunu kopyalıyoruz şu şekilde ve şöyle kopyalayacağız. Bir dakika, boşluğu da kopyaladım. Bir dakika, şöyle kopyalıyorum. Ve ardından şurada sağ tarafta artı işareti var. Buradan artı işaretine basıp buraya bunu yapıştırıyoruz ve buradan tike basıyoruz. Şimdi her şeyi yaptık. Direkt hemen girip eşyayı alacağız. Şöyle Roblox'a geliyorum. Buradan Avatar Shop'a geliyorum arkadaşlar. Bakın şu anda iPhone cihazına döndü bilgisayarımız. Şimdi View Items yapıyorum. Roblox yapıyorum. Ya direkt eşyayı da linkine, ya eşyayı da linkten ulaşabiliriz. Şöyle gerek yok aramaya. Direkt linkini burada bıraktım eşyanın. Direkt eşyanın linkini buraya yapıştırın. Ve buradan direkt eşyayı açın arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi eşyamız burada. Bedava bir şekilde şu anda alabiliyoruz. Bakın Apple only diyor ama bizim şu anda cihazımız bilgisayar. Ama bilgisayardan da şu şekilde get now deyip aldım arkadaşlar. Bu şekilde bedava bir şekilde iPhone'un eşyasını, yani iOS cihaz eşyasını almış olduk. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Böyle kolay bir taktikle bu eşyayı alabiliyoruz. Size Discord'a gelerek bu kodları alıp Discord'dan direkt yaparak siz de bu bedava eşyayı alabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve bu tür videonun devamını için bildirimleri de açmayı unutmayın. Video arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Bu arada çok yardım dokunur arkadaşlarınızla paylaşırsanız. Hoşçakalın ve bay bay.